Evet arkadaşlar merhaba. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Şanlıurfa akşam programında e, sizinle beraberiz tekrar. Evet, Şanlıurfa Türkiye'mizin güzide ili ve e, heyecanlı yarışları arkadaşlar. Gerçekten e, eşsiz değerde yarışlar oluyor. Yani böyle e, at yarışlarını izlerken bu kadar heyecanlandığımızı hatırlamıyoruz. E, kıran kırana mücadeleler oluyor. Onar boy, beşer boy farklarla. E, son anda anlayabiliyoruz e, kimin birinci olacağını. Evet, şimdi bugün e, tabii ki burada ikinci koşudan itibaren yoğun bir program var. E, devirlik bir program bu normal şartlar altında ama bizi yanıltır mı? Belki de yanıltır, yanıltmaz bilemiyorum. Tam yüz elli yedi buçuk liralık bir kupon çıkarttık, bir şablon çıkarttık arkadaşlar. En kısıl, kısılmış hali bu. Yani şöyle söyleyeyim. yüz elli yedi buçuktan aşağı eğer oynamak istiyorsanız sadece so-, paranızı ya sokağa atarsınız ya da gerçekten, e, gökyüzündeki kuş elinizdeki taşa çarpar. Evet, e, burada ikinci koşuyla başlıyoruz. Saat beş buçukta şartlı bir, iki yaşlı İngilizler bin metre kum piste çıkacaklar. Burada, e, on üç tane safkan ilk kez koşacak. Bunlardan bir tane grupta iki ve üç numaralı ekürler. İlk atımız burada on iki numaralı Son Nisanur Burak, e, Bektaş'la. Evet, e, arkadaşlar. İkinci atımız dört numaralı Haluk Baba. Aprantisi, e, buradaki Yunus Çelikbaş'la. beş numaralı King İsmet Mahmut Ünlü'yle. yedi numaralı Warrior Storm Aziz Akdemir'le ve üç numaralı Bavikal'ın oğlu ve Baba Şahin, yani Ekürler.
Ne diyor?
Burayı tam beş tane safkanla geçmiş oluyoruz. on iki, dört, beş, yedi ve üç şeklinde. E, bu arada yaklaşık cumartesiden beri, e, bu program çalışılıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani iki yüz saatlik bir çalışmanın unsuru, unsuru değil. Evet, e, üçüncü koşu şartlı dört, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on sekiz tane safkan var. Evet, bu arada da atları tek tek baktık tabii. Ee, yani sizler de kendi A G F oranlarınıza göre kendi atlarınızı koyabilirsiniz tabii ki daha fazla oynamak isteyenler. Bu biz en alt baremde bunu düşünüyoruz, bu kuponu. İlk atımız on üç numaralı Queen Salima. Ee, evet, Queen Salima Necmi Altın'la burada. İkinci atımız on beş numaralı Cihan'a Bedel. Aprantisi Yusuf Cengiz'le. on yedi numaralı Altın Kop burada. Evet, o da, e, aprantisi Mustafa Işık'la. altı numaralı Lombardi.
Remzi Doğan ve beş numaralı Hovarda arkadaşlar. Yani Ekürler Burak Bektaş'la burada on üç, on yedi, on beş, altı ve beş şeklinde burayı geçiyoruz. Evet, Şanlıurfa'da koşu heyecanları devam edecek. Akşamleyin gerçekten hop oturup hop kalkmalık yarışlar. Handikap on altı bir koşu. üçüncü ayaktayız. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum pistteyiz. Evet, tam altı tane at var burada. Yani yazmaya doyamadığımız bir ayak bu. Ee, öyle bir ayak. on altı tane safkan içerisinde altı tanesini veriyoruz. Ee, yedi numara Remili Kız ilk atımız burada Vedat Kızmaz'la.
Anne.
Ee, on bir numaralı Taşçı Pehlivan İsa Akyavuz'la. sekiz numaralı Kara Turbo Ali Şenbahar'la. Arkadaşlar bu atın yeri sekizinci dördüncü falan değil.
Ama ne kadar?
Çok iyi bir safkan gerçekten. Ee, beyaz bir safkan ama adı Kara Turbo. Bu da ilginç. Herhalde gece karanlığında bunu isimlendirdiler e, bu atı. Bir numaralı Tilki burada e, Ersin Akkılıç'la. beş numaralı Alankos Aziz Akdemir ve altı numaralı Küçük Haşim e, burada e, Mahmut Ünlü ile arkadaşlar. yedi, on bir, sekiz, bir, beş ve altı olarak e, Şanlıurfa'daki üçüncü ayağı da inşallah bu şekilde geçiyoruzdur tabi diyelim. Evet.
Tamam uyuma.
on dokuzda saat yedide birinciye otuz dokuz bin beş yüz lira veriliyor arkadaşlar. Bakın e, yani at sahibi primi beş bin dokuz yüz yirmi beş, beşinciye iki yüz doksan altı lira artı bir de Hacı Bekir lokumu bir paket <laughs> veriyorlar. Ha, handikap on beş arkadaşlar. iki bin yüz metre kuma çıkacaklar burada. Evet, e, burada tam beş tane safkan var. Bu on yedi tane safkanın beşini biz size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İlk atımız yedi numaralı yüz atlı Ersin Akkılıç'la aprantisi, üç numaralı King Dadaş Burak Bektaş'la, iki numaralı Uğurhan Vedat Kızmaz'la, altı numaralı Özün Ferit Yardımcı'yla ve on üç numaralı My Head Aslı arkadaşlar. Biraz da bakın bu atın altını çizelim önce. Ee, bu e, en son koşusunda normalde bu grubun üstünde bir safkan bu. Bizim gördüğümüz o yani. Ee, evet, birçoğunu da izledik yani hepsini hemen hemen olmasa da e, birçoğunu izledik tabii ki. Ve bu en son koşusunda on boy startta kalmış olmasına rağmen e, çok da güzel altıncılık yaptı. Baktı gelemiyor. E, bir şekilde e, çok zorlamadı. Son yüz elli iki yüz metrede çok fazla zorlamadı ve buna rağmen altıncı geldi. Bu safkanı kesinlikle kuponlarınıza yazın arkadaşlar. on üç numara. Burayı yedi, üç, iki, altı ve on üç şeklinde tam beş tane atla geçmiş oluyoruz. Evet.
Üç tane
Altıncı koşu tabelaya yavaş yavaş artık böyle e, sona yaklaşıyoruz. E, sona yaklaştıkça tabii riskimiz de büyüyor çünkü at adedimiz azalıyor. E, handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum piste çıkacaklar. Tam on yedi tane safkan da burada var. Gerçekten çok verecek bu altılı. Yani bunun böyle e, favorisi falan olmasına gerek yok. Plase gelse yeterli. E, çok fazla sürpriz gelmesine de gerek yok. dokuz numaralı Datçalı Kız arkadaşlar. Şimdi e, bu safkan e, Maiden'dan çıktı ve şu anda buradaki bu e, handikap on dört koşusuna katılıyor. İlk atımız Datçalı Kız. beş numaralı Küçük Zamanı burada Sami Kaplan'la ve son olarak da iki numaralı Gelinim İdil arkadaşlar Yusuf Cengiz'le. Burada dokuz, beş ve iki olarak burayı üç tane safkanla geçiyoruz sadece. Yeterli olur herhalde. Tabii bakın burada çok fazla atlar da var. Yani Öykü Naz var. Ee, bir şekilde bir numara Crazy Crew, altı numara mesela var. Fly by King. Yani var oğlu var ama biz burada dokuz numara, beş numara ve iki numarayı gerçekten ön planda görüyoruz. Diğerlerine oranla daha şanslı buluyoruz ve otomatikman da üç tane atı burada yazmış oluyoruz arkadaşlar. Yani sizlerin de atı varsa burada mutlaka yazmanızda yarar var. Yani benim bilhassa burada büyük bir ümit bağladığım at var. O da küçük zamanı normalde e, bana göre e, alternatif banko niteliğinde bir safkan. Düşünebilirsiniz bunu. Ama e, dediğim gibi Gelinim İdil ve e, Datçalı Kız, bu üç tane safkan gerçekten ön planda gözüküyor şu anda. Evet, son koşuya geldik. yedinci koşu şartlı üç, dört yaşlı Arap safkanları burada start alacaklar. bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. otuz iki bin e, lira arkadaşlar. Giderek azalıyor. Bir evvelki ne kadardı? O da otuz iki bin. Evet. otuz iki bin lira arkadaşlar. E, burada birinciye verilen ikramiye gerçekten çok az. E, öyle görüyoruz yani biz. E, yani üç dört bin dolar bir şey yani. Evet. on sekiz numaralı Fekir Baba. E, burada on sekiz numaralı Fekir Baba demiyoruz. on sekiz tane safkan var arkadaşlar. on iki numaralı Urfa Kralı günün bankosu arkadaşlar. Evet. Urfa, e, evet, Urfa Kralı'nı biz burada banko atıyoruz. Ama burada şöyle söyleyeyim. E, Uçan Karlı Güzel de bunun en büyük rakibi. Yani ikisi arasında gerçekten gittik geldik. Ama burada Urfa Kralı'nı biz e, şu anda e, banko olarak görüyoruz. Ama dileyen arkadaşlar burada Uçan Karlı Güzel'i de değerlendirebilirler. Gerçekten çok zor bir e, yarış bu. E, bilemiyorum tabii ki. E, burada ne yaparız?
Acaba gelir mi gelmez mi? Buraya kadar da geldikten sonra yatılır mı? Gerçekten çok zor. Ama bizim elimizden bu geliyor. Yani en fazla bu kadar elleyebildik. Dediğim gibi Uçan Karlı Güzel de yarışı bırakmayacak. Ee, bir şekilde Apranti ve burada babada bir tane e, jokey var. E, tabii bunu koyduğun zaman kupon yüz elli yedi buçuktan üç yüz küsürlere çıkıyor. üç yüz on beşlere falan çıkıyor. Yani tek de olur mu bilemiyorum. Tabii burada bakın Yavuz'un var. Gayet iyi bastıracaktır. üç numara var. Siverekan bastıracaktır. sekiz numaralı Tumble Flower var arkadaşlar. Kazandı ama tekrar gelebilir. Memo Candır var. Aldırmaz var. Yani var oğlu var. Ama biz bir tek burada bu Urfa Kralı'nı gerçekten e, bugün itibariyle on yediden çıkıyor gerçi. E, fakat e, dediğim gibi aynı şekilde dokuz numaralı Uçan Karlı Güzel de bir o kadar şanslı. E, dileyenler e, başka bir tek bulurlarsa burada bu iki ve belirttiğimiz atları da yazabilirler arkadaşlar. Evet. E, Urfa için söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Tüm bu geniş ayrıntıları web sitemizden de w w w nokta markspor tahmin nokta com adresimizden de ulaşabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda arkadaşlar e, bu YouTube'daki katıl butonundan da premium üyelik alan arkadaşlara da aylık WhatsApp iletişim ödülünü veriyoruz, e, imkanını veriyoruz. Arkadaşlar e, görüyorum ben Gold üyelik on beş lira, V I P üyelik elli lira. Buraya üye olan arkadaşlarımız var. E, bizim sadece ve sadece WhatsApp iletişim imkanımız premium üyelik olan arkadaşlara. Yani böyle bir e, ödeme yapıp da böyle bir beklenti içine giren arkadaşlar lütfen e, bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Biz bunu söylüyoruz size. Ama e, birçok arkadaşımız burada Gold üyelik yapıp e, WhatsApp numarası soruyor. E, kusura bakmayın, e, bizim sadece premium üyelerimiz var şu anda. E, kimsenin hakkını yemeye niyetimiz yok. Burada bu parayı ödeyen kişiler ona göre de bir yatırım yapıyorlar. Ve e, bizler sadece premium üyelere WhatsApp iletişim imkanı tanıyoruz. E, prensip gereği. Evet. Arkadaşlar Urfa ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. E, tabii ki e, yarışlardan evvel ne olur, ne biter, nasıl bir A G F'ler çıkar? En doğru kararı yarışlardan evvel sizler vereceksiniz. İnşallah rast gelsin diyelim. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Tuttuğunuz at ganyan olsun ve kazanın arkadaşlar. Herkese bol şanslar.